Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Uçan Sandık masalını okuyacağım. Bir zamanlar bir tüccar varmış. Öyle zengin, öyle zenginmiş ki istese bütün caddeleri, sokakları gümüş paralarla kaplatabilirmiş. Ama böyle bir şey yapmamış tabii. Parasını nerede kullanacağını gayet iyi bilirmiş çünkü. Cebinden bir kuruş çıkarsa mutlaka iki kuruş kazanırmış karşılığında. Evet, bu adam akıllı bir tüccarmış ama herkes gibi o da ölmüş sonunda. Bütün mirası oğluna bırakmış. Tüccarın oğlu parayı har vurup harman savurmaya başlamış. Her gece maskeli balolara gitmiş. Kağıt paralardan uçurtmalar yapıp uçurmuş. Altın paraları taş yerine kullanıp suda kaydırıp eğlenmiş. Tabii servete kısa zamanda suyunu çekmiş. Bir avuç bozuk para, bir çift eski terlik ve yırtık pırtık bir hırkadan başka hiçbir şey kalmamış. Derken arkadaşları da birer birer uzaklaşmışlar çevresinden. Çünkü onun gibi sefil biriyle görünmek istemiyorlarmış. Sadece iyi yürekli bir arkadaşı ona eski bir sandık yollamış ve pılını pırtını içine koyarsın demiş. İyi güzel de bizimkinin sandığa koyacak hiçbir şey yokmuş ki. O yüzden kendisi girip oturmuş sandığın içine. Ama bu sandık bizim bildiğimiz sandıklardan değilmiş meğer. Kilidine dokunur dokunmaz uçmaya başlıyormuş. Tüccarın oğlu kilide parmağını bastırınca sandık evin bahçesinden hop diye fırlayıp havalanmış ve bulutların arasında ilerlemeye başlamış. Ama uçarken de tehlikeli biçimde çatırdıyormuş. Delikanlı sandık parçalanacak ve aşağı düşeceğim diye büyük bir korkuya kapılmış. Allah'tan böyle bir şey olmamış. Uçmuş, uçmuş, dağlar tepeler aşmış. Sonunda Türk ülkesine varmış. Yere inince sandığı ormanda kuru yaprakların altına saklamış. Sonra da kentin yolunu tutmuş. İçi rahatmış. Çünkü Türklerin hepsi onun gibi hırka ve terliklerle dolaşıyormuş etrafta. Derken kucağında küçük bir çocuk olan bir süt anneye rastlamış. Bana baksana hanım demiş. Sana bir şey soracağım. Kentin girişinde bir saray gördüm. Pencerelerin hepsi çok yüksekteydi. Neyin nesidir bu? Orada padişahımızın kızı oturur demiş kadın. Hanım sultan doğduğu zaman bir falcı onun bir sevdalısı yüzünden çok acı çekeceğini bildirdi. Bu yüzden padişah ile valide sultan yanında yokken kimse onu göremez. Sağ ol demiş tüccarın oğlu. Ormana dönmüş ve tekrar sandığa girip oturmuş. Havalandığı gibi sarayın damına konup hanım sultanın penceresinden içeri süzülmüş. Hanım sultan bir sedere uzanmış uyuyormuş. O kadar güzel bir kızmış ki delikanlı kendini tutamayıp onu öpüvermiş. Hanım sultan sıçrayarak uyanmış. Karşısında delikanlıyı görünce korkudan titremeye başlamış. Ama bizimki kıza periler padişahının oğlu olduğunu, onu görmek için uçarak geldiğini söyleyince bu hanım sultanın pek hoşuna gitmiş.
Oturup sohbet etmeye başlamışlar. Delikanlı kıza iltifatlar yağdırmış. Artık derin göllere benzeyen gözlerinin içinde kaybolduğundan mı söz etmiş? Karlı dağlara benzeyen alnının güzelliğinden mi? Anlatmış da anlatmış ve tabii ki Hanım Sultan'ın gönlünü fethetmiş. Kız delikanlıya vurulmuş. Peki demiş Hanım Sultan, siz cumartesi akşamı tekrar gelin. O gün Şah Babam ile Valide Sultan bana çaya gelecekler. Periler padişahının oğluyla evlenmem onları da gururlandıracaktır. Ama sohbet sırasında güzel masallar anlatmanız lazım. Çünkü ikisi de masal dinlemeye bayılırlar. Annem daha çok öğretici masalları sever. Babam ise eğlendirici ve komik masalları. Zaten düğün hediyesi olarak masaldan başka verecek bir şeyim yok, demiş delikanlı. Ve böylece vedalaşıp ayrılmışlar. Ama ayrılmadan önce Hanım Sultan delikanlıya bir kese altın vermiş. Doğrusu bu çok işine yaramış bizimkinin. Tüccarın oğlu gidip kendine güzel bir kaftan satın almış. Ardından ormana dönmüş ve anlatacağı masalı düşünmeye başlamış. Cumartesi akşamına kadar hazırlaması gerekiyormuş masalı. Ve bu da öyle kolay bir iş değilmiş tabii. Cumartesi akşamı gelip çattığında masal da hazırmış artık. Padişah, Valide Sultan ve sarayın bütün önde gelenleri prensesle birlikte delikanlıyı bekliyorlarmış. Onu büyük bir sevinçle karşılamışlar. Bize bir masal anlatacak mısınız? Demiş Valide Sultan. İçinde derin anlamlar gizli, öğretici bir masal ama aynı zamanda komik de olacak, demiş padişah. Tas tamam öyle olacak, demiş delikanlı ve bir zamanlar bir kutu kibrit varmış diye anlatmaya başlamış. Bunların hepsi de soylu geçmişleriyle övünürlermiş. Yontuldukları ağaç, yani o ulu çam ağacı, ormanın en yaşlı, en büyük ağacıymış. Şimdi ise biri mutfakta bir çakmakla eski bir demir tenceresinin arasına düşmüş ve onlara geçmiş günlerini anlatıp duruyorlarmış. Ne günlerdi o günler, diyorlarmış. Daha ağaçtan yontulup çıkarılmadan önce hakikaten yemyeşil bir dalın üzerindeydik. Sabah ve akşam saatlerinde üzerimizde biriken çiğ inci taneleri gibiydi. Güneşli günlerde gün ışığıyla yıkanırdık. Küçük kuşlar bize hikayeler anlatırlardı. Zengin olduğumuzun farkındaydık. Çünkü öteki ağaçlar sadece yaz aylarında giyinirken bizim aile yaz kış yemyeşil bir giysiye bürünecek imkana sahipti. Ama günün birinde oduncular geldi. Her şey değişti ve bizim aile perişan oldu. Atamız olan ağaç gövdesi dünyayı dolaşan muhteşem bir gemiye yelken direği yapıldı. Diğer dallar oraya buraya dağıtıldılar. Bize de bu sefil ateş yakma işi düştü işte. Biz bu mutfağa layık değiliz ama ne yapalım?
Benim kaderimse daha bir başka, demiş kibritlerin yanında duran demir pencere. Dünyaya geldiğim günden beri yüzlerce kez parlatıldım ve kaynatıldım. Devamlılığı sağlarım ben ve bu yüzden doğruyu söylemek gerekirse bu evin en önde gelen eşyasıyım. Tek mutluluğum tertemiz, pırıl pırıl bir halde masaya getirilmek ve arkadaşlarımla güzel güzel sohbet etmektir. Ara sıra avluya indirilen su kovasını saymazsak biz hepimiz burada kapalı kapılar ardında yaşarız hep. Dünyada olup bitenleri pazar torbasından öğreniriz. Ama o da hükümetten ve halktan söz ederken fazlasıyla kışkırtıcı bir tarzda konuşuyor. Daha geçenlerde bu yüzden eski bir çömlek korkudan yere düşüp bin parçaya ayrıldı. Amma da uzattın, demiş Çakmak. Çakmak taşına çarpıp kıvılcımlar saçarak, neşeli bir akşam geçiremeyecek miyiz biz hiç? Evet evet, kimin daha soylu olduğundan söz edelim, demiş kibrit çöpleri. Hayır, ben kendimden söz etmekten hiç hoşlanmam, diye itiraz etmiş toprak tencere. En iyisi güzel bir eğlence düzenleyelim. İlk önce ben bir şeyler anlatayım, sonra herkes sırayla anlatsın. Böylece herkes eğlenceye ısınır ve keyifli olur. Sonra da tam Otse kıyısındaki bir körfezde diye anlatmaya başlamış ki, harika bir giriş diye bağırışmaya başlamış tabaklar. Belli ki herkesin hoşuna gidecek bir hikaye bu. Tencere devam etmiş. Evet, ben gençliğimi orada sakin, sessiz, iyi bir ailenin yanında geçirdim. Mobilyalar pırıl pırıl cilalanır. Her yer tertemiz silinip süpürülür. Her iki haftada bir perdeler değiştirilirdi. Ne kadar da güzel anlatıyorsunuz, demiş süpürge. İşin içinde temizlik karıştırma her şey bir başka oluyor. Kesinlikle öyle, demiş kova ve keyiften şangır şungur sesler çıkararak zıplamış. Tencere anlatmayı sürdürmüş. Hikayesinin sonu da başı kadar eğlenceliymiş. Tencerenin hikayesi bitince tabaklar keyifle şıngırdamışlar. Süpürge ise çöp tenekesinden birkaç yeşil maydanoz çıkarmış. Çelenk yapıp tencerenin başına takmış. Çünkü söylediklerine diğerlerinin kızacağını biliyor. Bugün ben tencereye çelenk takarsam yarın da o bana takar diye düşünüyormuş. Maşa, ben size dans edeceğim demiş ve başlamış oynamaya. Aman Allah'ım, evlere şenlik bir dansmış bu. Bacaklarını nasıl da havaya kaldırıyormuş. Onun bu halini gören köşedeki eski sandalyenin minderi gülmekten patlayıvermiş. Hani bana çelenk demiş Maşa. Bunun üzerine ona da bir çelenk takmışlar. O sırada kibritler aman ne bayağılık diye düşünüyorlarmış. Çaydanlıktan bir şarkı söylemesini istemişler. Ama o soğuduğunu öne sürerek özür dilemiş. Sadece kaynarken şarkı söyleyebiliyormuş çünkü. Çaydanlığın bu tavrı burnu büyüklük olarak değerlendirilmiş. Herkes onun sadece efendilerinin huzurunda şarkı söylemek istediğini, kendilerini küçümsediğini düşünmüş.
Pencerenin kenarında hizmetçi kadının yazı yazmakta kullandığı eski bir kaz tüyü oturuyormuş. Mürekkebin içine dalıp çıkmaktan başka hiçbir özelliği yokmuş. Ama o da bununla gururlanırmış. Çaydanlık şarkı söylemek istemiyorsa kendi bilir. Boş verin onu demiş. Dışarıda asılı duran kafeste bir bülbül var. O bize şarkı söyler. Gerçi bu konuda pek bir eğitimi yok ama bu akşamlık bizi eğlendirmeye yeter. Bu son söylediğini son derece yakışıksız buldum demiş Demlik. Kendisi de mutfağın şarkıcılarından biri olduğundan çaydanlıkla kardeş sayıyormuş kendini. Yabancı bir kuşu dinlemek ha? Nerede kaldı yurtseverlik? Pazar sepetine soralım bakalım. O ne diyecek bu konuda? Sadece kızıyorum demiş pazar sepeti. Kimsenin tahmin edemeyeceği kadar çok kızıyorum. Akşamı keyifli geçirmenin yolu bu mu yani? Ev halkını bir düzene soksak daha iyi olmaz mı? Herkes yerine geçsin. Eğlenceyi ben yöneteceğim. Bırak da şamata yapalım diye bağırışmış hepsi. Tam o sırada kapı açılmış. Gelen hizmetçi kızmış. Onu görünce herkes susmuş. Ortalıkta çıt çıkmaz olmuş. Herkes sesini kesmiş. Ama isteseydim bu eğlenceyi gayet güzel bir şekilde ben de düzenleyebilirdim. Hizmetçi kız kibritleri almış ve onlarla ateş yakmış. Aman Allah'ım, nasıl da tutuşup alev alıyormuş kibritler. İşte herkes gördü diye düşünüyormuş kibritler. En başta gelen biziz burada. Nasıl da parlıyoruz. Nasıl da ışık saçıyoruz. Böyle düşüne düşüne yanıp kül olup gitmişler sonunda. Tüccarın oğlu masalı bitirince harika bir masaldı bu demiş Valide Sultan. Kendimi mutfakta kibritlerin yanında hissettim adeta. Evet, artık kızımla evlenebilirsin. Evet demiş padişah da. Kızımızla pazartesi günü evleneceksin. Delikanlıya sen diye hitap ediyorlarmış. Çünkü nasılsa o da aileden biriymiş artık. Düğün tarihi belirlenince bütün kent ışıkları donatılmış, halka çörekler, şekerlemeler dağıtılmış. Çoluk çocuk sokaklarda bağırışa çağrışa şenlik yapmaya başlamışlar. Benim de bir şeyler yapmam gerek diye düşünmüş tüccarın oğlu ve gidip havai fişekler, maytaplar satın almış. Sonra sandığına oturup havalanmış ve başlamış hepsini yakmaya. Bir gürültü, bir patırtı sormayın gitsin. Gürültüden herkes havaya sıçramış. O güne kadar hiç böyle bir şey görmediklerinden ne yapacaklarını şaşırmışlar. Böylece anlamışlar ki hanım sultanları gerçekten de peri padişahının oğluyla evleniyor. Tüccarın oğlu sandığıyla tekrar ormana iner inmez kente gitmeye karar vermiş. Gidip bir bakayım neler oluyor etrafta, herkes ne düşünüyor, bir kulak vereyim diye düşünmüş. Merak etmesi de normalmiş tabii. Neler anlatmış insanlar neler. Sorup soruşturduğu herkes gördüklerini kendine göre aktarıyormuş. Ama sonuç olarak herkes çok beğenmiş gösterileri.
Peri padişahının oğlunu kendi gözlerimle gördüm, demiş birisi. Yıldız gibi parlayan gözleri ve bembeyaz bir sakalı vardı. Ateşten bir pelerin giymiş uçuyordu, demiş bir diğeri. Pelerinin kıvrımları arasından küçük periler bakıyordu. Delikanlının duydukları çok güzel şeylermiş ve ertesi günde düğünü olacakmış artık. Sonra sandığına girmek için tekrar ormana gitmiş. Ama aramış taramış bir türlü sandığını bulamamış. Meğer içinde kalan bir havai fişek yanıp sandığı tutuşturmuş ve sandık yanıp kül olmuş. Zavallı delikanlı üzüntüden kahrolmuş. Çünkü artık uçamayacak ve nişanlısına kavuşamayacakmış. Hanım Sultan bütün gün sarayın çatısında delikanlıyı bekleyip durmuş. Hala da beklemeye devam ediyormuş. Delikanlı ise dünyayı dolaşıp herkese masallar anlatıyormuş. Ama bu masallar peri padişahının oğlu olarak saraya gittiğinde anlattığı masal gibi eğlenceli değilmiş artık. Ve masalımız burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar.
Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Uyuyan Güzel masalını okuyacağım. Bundan yıllar yıllar önce uzak ülkelerin birinde bir kral ile güzeller güzeli bir kraliçe yaşıyordu. Kocaman, görkemli bir şatoda oturan kral ve kraliçeyi ülkenin halkı çok seviyordu. Özellikle güzel olduğu kadar iyi kalpli olan kraliçeye herkes hayrandı. Bu iyi yürekli kraliçenin hayattaki en büyük dileği bir prensin veya prensesin olmasıydı. Sonunda bu dileği gerçekleşti ve güzel bir ilkbahar sabahı harika bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Genç kralla kraliçenin mutluluğuna diyecek yoktu. Küçük prenses de doğumunu kutlamak için o güne kadar görülmemiş bir şenlik düzenledi. Bu şenliği o ülkedeki bütün insanlar ve periler davet edilmişti. Şenlikler şatonun büyük salonlarında kutlanıyordu. Her taraf o günün şerefine süslenirdi. Bütün davetlilerin dikkati yatağında uslu uslu yatan minik prensesin üzerindeydi. Melek yüzlü iyilik perileri beşiğin çevresinde toplanmıştı. Her biri sırayla bebeğe iyi dileklerde bulundular. Kimi ona güzellik, kimi ona akıl, kimi de cömertlik armağan etti. Fakat büyük bir talihsizlik olmuş ve yaşlı bir periyi şenliğe davet etmeyi unutmuşlardı. Bütün konuklar neşe içinde eğlenirken yaşlı bir peri birden ortaya çıkıverdi. Şenliğe davet edilmediği için çok kızmıştı. Öfkeyle küçük prensesin beşiğine yaklaşarak 16 yaşına geldiğinde parmağına bir iğ batacak ve öleceksin dedi. Oradaki herkes şaşkınlıktan dona kalmıştı. İşte tam bu sırada henüz dilekte bulunmayan perilerin en genci ileri atıldı. Üzülmeyin dedi. Yavrunuz ölmeyecek. Küçük prenses 100 yıl sürecek derin bir uykuya dalacak ve bir prens gelip onu kurtaracak.
Kral ve kraliçe genç periye teşekkür etti. Ama kral yine de bu kehanetin gerçekleşmesinden büyük kaygı duyuyordu. Hemen bütün muhafızlarına ülkedeki iyilerin kaldırılmasını emretti. Bu emre uymayanların cezası ölüm olacaktı. Böylece aradan uzun yıllar geçti. Mutlu bir hayat süren prenses her gün biraz daha büyüyüp güzelleşiyordu. 16 yaşına geldiğinde bir gün şatoyu gezmeye karar verdi. Şato o kadar büyüktü ki bilmediği pek çok yeri vardı. O zamana kadar görmediği küçük bir odada yaşlı bir kadına rastladı. Kadın elindeki iğ ile iplik eğiriyordu. Bu iğ nasıl olduysa muhafızların gözünden kaçmıştı. Çok meraklanan prenses tanımadığı bu garip alete dokunmak istedi ve iği eline alır almaz eline battı. Kötü kehanet sonunda gerçekleşmişti. Hemen uykuya dalan güzel prenses ipek örtüler içinde altından yapılmış bir yatağa yatırıldı. Prensesle birlikte bütün şato 100 yıl sürecek derin bir uykuya daldı. Kral, kraliçe, muhafızlar, hizmetkarlar ve saray çalgıcıları da uyumuştu. Sadece onlar da değil, sahibiyle birlikte avludaki köpek, ahırdaki koşulmuş at, hatta dallardaki kuşlar bile uyudu. Her tarafa derin bir sessizlik çökmüş, onları uyandırmamak için rüzgar bile susmuştu. Ağaçların yaprakları da kımıldamaz olmuştu. Bu arada uyuyan şatonun çevresinde sık bir orman göğe doğru yükselip onu bütün gözlerden gizledi. Aradan tam 100 yıl geçmişti. Yine ilkbahar gelmiş, bütün doğa uyanmıştı. Günlerden bir gün genç ve cesur bir prensin ormana yolu düştü. Uyuyan güzel efsanesini duymuş ve onu bulmaya karar vermişti. Günlerce aradıktan sonra önüne geçemediği bir duygu onu bu ormana çekmişti. Sonunda şatoyu buldu ve prensesin uyuduğu odaya girdi. Daha onu görür görmez yüreğine tarifsiz bir sevgi kapladı. Prensese daha o anda aşık olmuştu. Genç kıza doğru eğildi ve onu hafifçe öptü. Güzel bir prenses sihirli bir değnekle dokunulmuş gibi hemen gözlerini açtı. Onunla birlikte şatodakiler gözlerini açtı. Kötü kalpli perinin büyüsü artık bozulmuştu. İki genç kısa süre sonra görkemli bir düğünle evlendiler ve uzun yıllar birlikte musmutlu bir hayat sürdüler. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar. Hoşçakalın.